Sevgili arkadaşlar, yine harika bir video ile karşınızdayım. Ancak videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri Kan Çiçekleri oyuncularının gerçek hayattaki kardeşleriyle tanıştıracağım. Hazırsanız başlayalım. Göksel Kayahan özellikle ikinci sezonda daha çok ön plana çıkmaya başardı. Dizide Cihan Karabey karakterini canlandıran Göksel Kayahan 3 Ekim 1995 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 28 yaşında olan oyuncu gerçek yaşından çok daha genç gösteriyor. Oyuncunun kendisinden büyük Ecmel Kayahan isminde bir abisi bulunmaktadır. Ekrem Aral Tuna 1991 yılının Ocak ayında Bursa'da doğdu. Oyunculuk kariyerini Recep İvedik, Baraj, Alparslan Büyük Selçuklu ve Kan Çiçekleri projelerindeki rolleriyle sürdürdü. Kan Çiçekleri dizisinde Cevdet Demir karakterine hayat veren oyuncunun Hazal Tuna isminde bir kardeşi bulunmaktadır. Berkay Çınar 25 Haziran 1996 yılında İstanbul'da doğdu. 2024 yılı itibariyle 28 yaşında olan yakışıklı oyuncu 1.80 cm boyunda ve 76 kilogram ağırlığındadır. Kan Çiçekleri dizisinde Ali karakterine hayat veren oyuncunun Mustafa Çınar isminde bir kardeşi var. Ceyda Pınar, Kan Çiçekleri dizisinde Derya Yıldız karakterine hayat veren Ceyda Pınar 1995 yılında dünyaya gelmiştir. 29 yaşındadır. Yaşamını İstanbul'da sürdüren oyuncunun Hüseyin Pınar isminde bir abisi var. Yağmur Yüksel, Kan Çiçekleri dizisinin kadın başrol oyuncusudur ve dizide Dilan karakterini canlandırmaktadır. 22 yaşında olan oyuncu 21 Ocak 2022 tarihinde dünyaya geldi. Burcu Kova, göz rengi ise yeşildir. Ailede babası, annesi ve bir kız kardeşi bulunmaktadır. Dilek Güler, Kan Çiçekleri dizisinde Cevriye Demir karakterine hayat veriyor. Eğlenceli kişiliğiyle dizideki rolünün aksine çok sevilen bir oyuncu olan Dilek Güler 55 kilo ağırlığındadır ve 30'lu yaşların başındadır. Oyuncunun Ufuk Güler ve Aslı Güler isminde iki kardeşi bulunmaktadır. Kardeşi Aslı Güler de sosyal medya fenomenidir.
Hasan Ballıktaş 10 Nisan 1962 Sivas doğumlu olan oyuncu 1.77 cm boyunda ve 80 kilogram ağırlığındadır. Kan Çiçekleri dizisinde Seyit Demir karakterine hayat veren oyuncunun Emrah Ballıktaş isminde bir kardeşi bulunmaktadır. Selinay Taşol, Kan Çiçekleri dizisinde Zümrüt karakterine hayat veren oyuncu 1998 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Aynı zamanda model olan oyuncunun kardeşi bulunmamaktadır. Barış Baktaş 12 Şubat 1997 tarihinde Batman'da doğdu. 1.84 cm boy ve 82 kilogram ağırlığında olan oyuncu Kan Çiçekleri dizisinde Baran karakterine hayat vermektedir. Oyuncunun İzzet Bektaş ve Ömer Bektaş isminde kardeşleri bulunmaktadır. Erol Yavan 1971 yılının Ağustos ayında İstanbul'da dünyaya gelen Erol Yavan oyunculuk kariyerinin yanı sıra müzisyen ve solist kimliğiyle de dikkatleri üzerine çekmektedir. Boyu 1.83 cm, kilosu 85 olan oyuncunun burcu ise Başak'tır. Kan Çiçekleri dizisinde Kudret Karabey karakterine hayat veren oyuncunun Erdal Yavan isminde bir kardeşi bulunmaktadır. Sevgili arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.